Hayatımı tamamen bu mesleğe adamış durumdayım. Dışarıdan bakıldığında çok güzel ama içinde yaşarken çok zorlayıcı da bir duygu olduğunu söylemek isterim. Ben bu dişleri yaptırmayı çok düşündüm. Hatta tel taktırdım ben. 1,5 gün tutabildim telleri ağzımda. Direkt çıkardım. ATV'de oynuyorsun ağza bak demişti bana biri. <laughs> Ya Seyhan, çocuktan çok korkuyorum ya. Bir de çocuğumun annesi olsam ne yaparım merak ediyorum.
Bostancı Gösteri Merkezi'ndeyiz. Sevgili Yasemin Sakallıoğlu'nun Doğru Koca Nasıl Seçilir adlı oyununu BBO yapım farkıyla Seyhan Erdağ'la Upstage'de görüntülüyoruz. Takipte kalın. Bizim programımız daha çok yeni. O yüzden hep böyle ilk başta sevdiklerimle birlikte olmak istedim. Bu röportaj için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hadi çok güzel gelelim, bereketli gelelim.
Gelirsin, o kadar güzel bir kalbin var ki, sen diye hitap etmek istiyorum.
Tabii ki.
O kadar güzel bir kalbin var ki hep bize geçti, öyle sevdik. Abartmıyorum, şu anda herhangi bir kapıyı çalsam bir apartmanda önce bir şaşkınlık ifadesinden sonra içeriye buyur ederler. Öyle bir sevgi var bence.
Ya ne güzel ya. Çok teşekkür ederim. Bunu deneyeyim mi? <laughs> Bunu bir yerde denemek isterim ya.
Dene. Dene. İster İstanbul içi, ister bütün Türkiye. Bunu yaşarsın diye düşünüyorum.
Bunu deneyen bir Yeşilçam starı varmış, ismini vermeyeceğim. Çok seviyormuş bunu yapmayı. <laughs> Sizler biliyorsunuzdur eski magazinciler olarak. Ben de bir gün onun yaptığını denemek isterim böyle. Kapıyı açıyormuş, merhaba ben şu kişiyim deyip içeri girip oturuyormuş yani.
Peki başarılı oluyor muymuş? Onu öğrendin mi?
Tabii ki çok başarılı bir isim bu zaten ve her evde de ona bir yer açılıyormuş yani. Bu çok güzel bir duygu.
Derdine yansın, döne dursun, batıyor battı batsın. Yani yamansın, hem yalansın.
Şimdi üçüncü soru, yani üçüncü soru girişimde bir de bu güzellikten bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bence kamerada daha yaşlı gözüküyorsun.
Ha, televizyonda mı mesela yoksa normal telefonla çektiğimler hepsinde mi?
Televizyonda ve telefonla çektiğinde de. Şu an benim karşımda kim var biliyor musun?
Ne yapacağım ya bununla ilgili? <laughs> Kim var?
19-20 yaşlarında bir genç kız var.
Ne güzel öyle yansıyor Seyhan. Bu kameraya da öyle yansıdı mı? Bu kamerayı her yere götüreyim ben Seyhan. Eğer bu kameraya öyle yansıyorsam beni hep bununla çekmelerini isterim.
Tamam, hadi hızlıca giriyorum çünkü oyuna artık çok az kaldı.
Hı hı.
Çok gurur duyuyorum. Bunları röportaj gereği söylemiyorum. Bunca erkeğin içinde bir kadın benim gibi, benim hemcinsim olduğu için sanki, çünkü hani bu stand-up ve komedi özellikle tabii ki çok üstadlar var ama sanki erkeklerin tekelinde gibi bir durum var. Önce bunu sormak istiyorum. Ne düşünüyorsun?
Aslında çok, şimdi komedyen ve komedi oyuncusunu ayırmak lazım. Komedi oyuncusu olarak bizim erkeklerle kapışacak kadar çok yetenekli kadın komedi oyuncularımız var. Ama komedyenlikte bizler daha yeni yeni başladık. Belki bizden sonraki bir sürü arkadaşım var hatta bu yolda benimle birlikte yürüyen. Belki şu an bu kadar büyük kalabalıklara açılmadılar ama zamanı geldiğinde onlar da bunu yaşayacaklar. Belki bizim ayak seslerimiz daha fazla duyulacak zamanla ve bunun için de çok az bir zaman kaldığını düşünüyorum.
İnşallah. Şimdi çok büyük sahneler oldu. Çok büyük gurur bunların hepsi. Doldurulamayacak kadar büyük sahneler. Şimdi siz gelmeden önce içeriye baktım. Ek sandalyeler var. Olmayan yerlerde. Yani düşün ki biraz cümlelerim uzuyor ama ne yapayım anlatamıyorum hani duyduğum mutluluğu. Kameranın çekim yapması gereken yerde artı sandalye var.
Ne güzel Seyhan, hep öyle olsun be.
Amin.
Çekim yapamayacağınız kadar sandalye var.
Amin.
<laughs> Ya bu çok gurur verici bir şey tabii ki.
Amin.
Çünkü bir kere şöyle düşünün. Ben kalabalık bir aileden geliyorum. O kalabalıklığa zaten alışmışım. Bir de mahallemizde annem herkese eve doldururdu. Böyle ev az olduğu zaman annem üzülürdü mesela. Yani o duyguyu burada yaşamak istemem. Ev gibi düşünüyorum çünkü. Bu sahne benim evim. Ve bu ne kadar çok misafir gelirse, masamda ne kadar çok kişi oturursa o kadar sohbetim güzel olacak diye düşünüyorum. Biraz da alıştım bu kalabalıklara.
Öyle.
Korkuyorum da bundan, biliyor musun? Çünkü hani bunun için çok çalışman lazım ya. Hiç o topu yere düşürmemen lazım. Şimdi o topu elimde tutmaktan elimde başka hiçbir şey tutamıyorum. Yani hayatımı tamamen bu mesleğe adamış durumdayım. Dışarıdan bakıldığında çok güzel, benim için de çok gurur verici ama içinde yaşarken çok zorlayıcı da bir duygu olduğunu söylemek isterim.
Ama işte starlık, ün kavramı biraz da böyle bir şey aslında.
Star oldum diyebiliyor muyum artık Seyhan ya? Ben onu kendime bir türlü, çok teşekkür ederim.
Onu gel gidelim, Bağdat Caddesi'ne gidelim.
Bir türlü söyleyemiyorum.
Bakalım nasıl olacak? Bakalım ikimiz birlikte kamerasız. Bence oldun diye düşünüyorum.
Deneyelim. Deneyelim.
Bir de sevilen star var, halka uzak star var. Sen o sevilen taraftasın. İşte aile hayatıyla, eşiyle, kilosuyla, kıyafetleriyle, kıyafetlerini beğenmemesiyle bize uzak biri değilsin.
Evet, yani bir de kendimi çok eleştirdiğim için belki o yüzden insanlar beni seviyordur. Çünkü zaten başkasının bana söyleyemeyeceği kadar en ağır cümleleri ben kendime söylüyorum. Toplumda birçok kadın da öyle zaten aslında. Kendimize biraz fazla acımasızız. O tarafımı kendimden saklamıyorum. Biraz saklasam iyi olur ama. Bu arada herkes saklasın ya. Biraz da kendimizle ilgili iyi konuşalım artık yani.
Kendimizle ilgili iyi konuştuğumuz anda anlamıyor ki karşı taraf. Ben mesela göbeğim var, işte kilom var. Göbeğimle ilgili bir şey söylediğimde 2 hafta sonra beni oradan vurabiliyor. Bizim gibi insanlar çok az.
Evet, evet, evet.
Mesela dişler. O kadar ama benim...
<laughs> Ya, tam gülüyorum, dişlerimi söyledin.
Ama neden söylüyorum? Dişlerimiz bile aynı. Ben mesela bu ucu tırtıklı dişlerden kurtulmak için ergenlik dönemimde ağzımı kapatarak gülüyordum.
<laughs>
Şimdi benim çok sevdiğim bir ünlü bu ucu tırtıklı dişleriyle bana gülümsüyor ve ben o yıllarıma gidip diyorum ki keşke utanmasaydım ağzımdan, dişlerimden. Bu çok değişik duygular ya. Bunlar sorularda yoktu.
Bir keresinde bir seyircim bana şöyle bir yorum yapmıştı. O zamanlar ATV'de Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da oynuyorum.
Hı hı.
ATV'de oynuyorsun ağza bak demişti bana biri. <laughs> Yani evet.
İşte bak, bir önce dediğim yorum bu. Ben göbeğimden bahsediyorum, o beni oradan vuruyor, özür.
Evet, o yüzden şimdi ben bu dişleri yaptırmayı çok düşündüm. Düşünmedim desen yalan olur. Hatta tel taktırdım ben. Ortodonti tedavisi gör dediler bana. 1,5 gün tutabildim telleri ağzımda. Direkt çıkardım. Yani o tellerle yaşadığım ağrı ayrı bir şey. Psikolojik olarak onlardan kopmak istemedim. Yani dişlerime alışmışım yani. Benim için bir parça onlar.
Evet.
Baktığımda benim ağzımı diğer ağızlardan ayırıyor. Bütün ağızlar birbirine benziyor zaten.
Evet.
Bütün sözler de birbirine benziyor zaten. Yani o yüzden artık bir şey de farklı olsun istedim ve dişlerimi bilinçli olarak yaptırmıyorum. Ha, ilerleyen zamanlarda sağlık açısından yaptırmak zorunda kalırsam, çünkü ağızda çok ciddi şeylere sebep olabiliyor.
Evet.
O zaman da bilsinler ki çok üzülerek yaptırırım. Yani yaptırdığım için mutlu olmam, üzülürüm.
Benim şu anki aklım olsaydı dişlerimi kestirip yaptırmazdım. Gerçekten. Ama işte bu duyguyu benim kalbimden anlama ya da bizim kalbimizden anlamaları mümkün değil. Hemen bir eleştiri geliyor.
Gelsin, en azından bizimle ilgili konuşacak şeyleri oluyor. Bu da çok güzel.
Diyoruz.
Yani eleştirilemeyecek kadar dikkate alınmayacak biri olmak istemezdim açıkçası.
Oyunda hala izlemeyenleri ne bekliyor? Yani doğru koca nasıl seçilir, nasıl bir şey?
Aslında bana seyircilerim hep soruyor doğru koca nasıl seçilir diye. Bunu zaten gösterinin ortalarında söylüyorum ama ben aslında sadece koca tarif etmiyorum. Ben koca bir dünya tarif ediyorum. Yani kendimi 15 yaşından alıyorum, 35 yaşına kadar getiriyorum. Hatta belki dikkatlerini çekmişlerdir insanların. Genelde gösterimde kırmızı beyaz giyinirim ve 90'lardan şarkılar seçerim hep. 90'lardan, 80'lerden eski şarkılarla dans ederim. Çünkü benim için nostaljik de bir gösteridir bu. O özlediğimiz zamanlar var ya, şikayet ettiğimiz zamanlar aslında en özlediğimiz zamanlar. Ben insanın derdiyle güzelleştiğini düşünüyorum. Bu gösteriyi izleyenlerin de böyle dertlerini şöyle bir kenara alıp ulan ne güzel derdim var be diyebileceğini düşünüyorum. Öyle diyorlar çünkü. Şimdi izleyeceksin, fark edersin.
Evet.
Böyle seyircilere biraz uzaktan bakarsan arada ağlayanlar görürsün. Yani ilk defa bir stand-up'ta ağlayan seyirci görürsün.
Vay. Duygusallaşmak bu.
Evet.
Kim bilir nerelere gidiyorlar.
Hem gülüyorlar hem ağlıyorlar. Yani hatta birçok psikolog seyircim var. Onların çoğu çıkışta çok güzel sözler söylüyorlar. Yani bir gösteri ancak bu kadar iyileştirici olabilir. Çünkü hayat öyle ya. Hayat öyle. Bir taraf itiyor seni, bir taraf okşuyor. Bunu kabullendiğinde ne itildiğinde çok üzülüyorsun, ne okşandığında hayatı çok güzel zannediyorsun. O dengeyi buluyorsun yani. İkisi de başıma gelebilir.
Öyle işte ama bunları maalesef hep 30'lardan sonra fark ediyoruz.
Niye öyle ya gerçekten?
Öyle işte bir laf var ya, şimdiki aklım olsaydı eski yaşantım olsaydı diye. İşte böyle insanlar her yaşta ayrı bir şeyin farkına varıyor.
Seyhan, ben yemin ediyorum şu anki farkındalığımı 19 yaşında yaşasaydım
Dünyanın en mutlu insanıydım.
ya da dünya starıydım. <laughs>
<laughs> Ya zaten starsın.
Yani bir şey var yani bu yani kimse zannetmesin ki küçük yaşta geliyor. Gelmiyor ya. İlla bir 30'u geçeceksin yani bunları anlayabilmen için.
Evet ama dünya starı olmanı istemiyorum.
Şimdi
O zaman kaybediyoruz.
olmayayım doğru, bana kendi dünyam yetiyor ya.
Orada bir bencillik yaptım.
Ben şunu seviyorum.
Hı.
Ne diyordum be? Sen benim dünya starlığımı şimdi egale edince ben her şeyi unuttum ya.
Dünya
<laughs>
İstemiyorum işte, paylaşımcı değilim. Benim starım benim olsun. Niye dünyaya gitsin, gitmesin.
Ya bir şey söyleyeyim mi Seyhan? Ben ülkeme o kadar aşığım ki başka bir dünyanın starı olmak ister miyim?
Evet.
O bir soru işareti.
Uy, kıyamam.
Yani başka bir dünyaya gittiğimde de Türkiye'den bir kadın komedyen demelerini isterim. Yani ben yine kendi ülkemle ilgili bir şey yapayım isterim.
Yap her zaman.
Çok teşekkürler.
Bu şeyi soracağım. Instagram'daki skeçleri soruyorum hızlıca.
Hı hı.
Böyle bir skeç çekiyorsun.
Evet.
Bizsin yani o esnada ben varım.
Canım benim, ben bayram kadınıyım. Sen tatile gidersin gitmezsin. Beni ilgilendirmez. Ben gitmiyorum, evdeyim. En ücra köşelere kadar temizliğimi yapıyorum. Zaten kalorifer peteğinin aralarına da hangi akrabam bakacak onu da çok merak ediyorum. Ama dost var düşman var, kimsenin ağzına laf vermiyorum. Bayılıyorum bana kilo almışsın diyenlere. Allah'ım diyorum ya Rabbim şükürler olsun bir bilgi geldi. Yani kimsenin bilmediği bu haberi bana müjdelediğinizde ben mest oluyorum yani.
Karanlık oda meditasyonumda inanılmaz tecrübeler yaşadım. Katılım o kadar yüksekti ki bana ancak gardolapta yer buldular. 12 saat boyunca çarşaflarla beraber tüm dünya nimetlerinden arındık.
O esnada annem var. Dayanamıyorsun, hemen paylaşıyoruz. Bunlar nasıl çıkıyor? Yani insanların içinde mi oluyorsun? Yoksa bir yerden tüyo mu alıyorsun? Nasıl oluyor? Çünkü özel hayatını bilmediğim için.
Bu tüyo ile olacak iş değil. Yani bence bir komedyen hayatını asansör gibi yaşamalı. Yeri geldiğinde en tepeye çıkacak kadar kendini o ruha kaptırmalısın. Yeri geldiğinde hiç o en tepede değilmişsin gibi aşağılarda dolanıp o hikayeyi toplayabilmelisin. Ben seviyorum inip çıkmayı. Yani eski hayatımı bırakmıyorum ben. Bir kere benim ailemle olan bağım zaten eski hayatımı çok canlı tutuyor.
Evet.
Yani onlar bana star olduğumu o kadar unutturuyorlar ki. <laughs> Yani evet, o eve girdiğim an ben zaten star değilim yani.
Benimle daha çok görüş, ben hatırlatırım.
O yüzden oradaki malzemeyi görmemek imkansız. Yani bir de çok dinlerim. Arkadaşlarımı, eşimi, dostumu çok dinlerim.
Hı hı.
Zaten komedyen sahnede konuşur. Normal hayatında dinler. Bizim gibi insanlar dinlemezse anlatacak bir şey bulamazlar zaten. İnsanı insandan öğreniyorsun. Böyle.
Şiir gibi oldu. Bir tane magazin sorusuyla bitireyim mi?
Tabii ki.
Bu eski model bir soru.
Tabii.
Bebek.
Bebek mi? <laughs> Ben de hiç eskimeyen bir model. Ya Seyhan, bunu şimdi
Yani bak, Ceyda Düvenci çok kızar şimdi bu soruya. Hani yeni evli çiftlere ne zaman bebek düşünüyorsunuz?
niye?
Artık hani olmaması gereken bir soruymuş. Ama ne yapayım, ben eski gazetecilerdenim artık. 49 yaşında oldum ya.
Hayır, hiç göstermiyorsun. Bu arada Ceyda Düvenci'yi de tebrik ediyorum.
Evet.
Sonuçta konuşulmayan şeyleri konuşuyor.
Pet.
Ve birilerinin bunları konuşulması lazım zaten. Birilerinin bazı şeyleri normalleştirmesi lazım. Onun altını çiziyorum. Ama çocuk konusunu ben sahnede anlatıyorum. Bu akşam dinlersin.
Ya.
Çocuk yapmak hiç kolay değil yani.
Ne açıdan?
Gerçekten kolay değil.
Maddi açıdan mı?
Yok, maddi hazırım. <laughs> Manevi olarak çok hazır değilim. Yani bunu şimdi sahnede dinlersin. Kolay değil.
Şöyle sorayım o zaman. Ben teyze olabilecek miyim, olamayacak mıyım?
Olmanı çok isterim.
Yine ortadan bir cevap.
<laughs> Ya Seyhan, çocuktan çok korkuyorum ya.
Bence de kork. Sen soruma bakma.
Çünkü ben çok kaygılıyım. Yani ben o bir çocuğu o kadar kuşatırım ki, yani onu o kadar sarıp sarmalarım ki kendimi unutmaktan çok korkuyorum.
Çok zor.
Yani arkadaşlarıma bile çok anaçım. Ben her arkadaşımın annesiyim zaten. Bir de çocuğumun annesi olsam ne yaparım merak ediyorum.
Kıyamam. Seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni.
Röportajımı bitiriyorum.
Çok teşekkür ediyorum izleyenlere, dinleyenlere, izlemek isteyenlere. Seyhan'a da çok teşekkür ediyorum bu kadar tatlı sorular sorduğu için. Umarım kariyerim boyunca hep bana soracağınız sorular olur.
En sevdiğim gazeteci der misin?
En sevdiğim gazeteci. <laughs> Bunu zorla söyledim diyorum. <laughs> Şu anda etki altındayım. <laughs> Seyhan, yolun bahtın açık olsun. Bak buradasın zaten.
Emekli oldum artık.
Sanki hiç yokmuşum gibi konuşuyorum.
EYT'liyim ben.
Kime yeteri değil ki kuzum. Hepinizi öpüyorum.